Ekonomiyi aslında en iyi sen bilirsin. Pazara, markete giden de sensin. Bir ekonomiyi bize değerlendirir misin? Nasıl görüyorsun abla?
Yavrum herkes nasıl e, görüyorsa aynısını ben de görüyorum. Çok zorlanıyoruz. Evlatlarımız sağ olsun. Eğer onlar olmasa biz e, elektrik, su, doğalgazı ödeyemeyiz. Akşamları kısıyoruz.
Bu elektrik, su, doğalgazdaki zamları nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? yüzde yüz yirmi yedilik bir elektrik zammı oldu.
Çok, çok, çok. Siz de kullanıyorsunuz, biz de kullanıyoruz, çok.
Geçim zorlaştı mı?
E, zorlaşmaz olur mu yavrum? Bak şimdi geldim, hiçbir şey almadım. Hiçbir şey almadım. Alacaklarımı da e, yeterli bir e, para yanımda yok yani. Boş döneceğim. Vallahi boş.
Parasızlıktan dolayı istediklerinizi de alamıyorsunuz.
Alamıyoruz yavrum, alamıyoruz. Mesela elektrik geliyor, bak akşamdan kısıyoruz, sabah açıyoruz kalkınca. Mesela elektrik geliyor üç yüz elli. Bak kıstığımız halde o da kırkta yakıyoruz akşamları da.
Doğalgaz.
Doğalgaz tabii kısıyor, kapatıyorum vallahi kapatıyorum. Ondan sonra su geliyor iki yüz elli. Bak kısıklı olduğu halde ondan sonra e, elektrik, su, yani bunlar mahvetti bizi.
Aslında ekonomi ikiye de e, ayrıldı. Vatandaşlarımız da iki konuda e, değerlendiriyor. Bazı tarafta iyi diyor abla.
Vallahi onun bütçesi uygundur.
Ben toplumun geneli için soruyorum aslında.
Vallahi herkes şikayetçi. Herkes şikayetçi annem.
Nasıl düzelecek anne?
Vallahi nasıl düzelecek?
Nelerin olmasını istiyorsun?
Nedir?
Neler yapılması lazım düzelmesi için?
Vallahi düzelmesi için bir, e, devlet başkanlarımız onu duyuyor, televizyonda duymuyor mu, izlemiyor mu? İzliyor. Onlar şey düzeltmesi lazım. Halk düzeltemez ki.
Enflasyon oranları, Ocak ayı enflasyon oranları da açıklandı. yüzde kırk dokuz. Vatandaşın hissettiği yüzde kırk dokuzdan fazla mıdır?
Yüksek, bence yüksek yani bize göre yüksek.
O zaman TÜİK'in verilerine neden inanmıyoruz efendim? Yani resmi bir kurum bir açıklama yapıyor ama çoğu vatandaşımız da bu verilere inanmadığını söylüyor.
Vallahi ben de inanmıyorum ya. Vallahi inanmıyorum yavrum ben. Yok. Her dün şoka gittim, şoka. Şokta dediler ki görevliler, çalışanlar her şeye zam geldi dedi. Söylemese iki yüz lira para götürdüm. İki parça bir şey aldım, döndüm geldim. İki parça. Ya yüz, yüz dokuz lira beş kilosu. iki yüz lira götürdüm ki onlar ne alacaksın? Bir yağ aldım. İki üç parçada bir şey aldım, döndüm geldim.
Artık geçinmek hayal mi?
Yok ya, zor zor.
Zor mu?
Siz geçindirmiyor musunuz? Siz evli değil misiniz? Çoluk çocuk yok mu? Siz bilirsiniz. Siz daha iyisini biliyorsunuz. Herkesi konuşturuyorsunuz mesela. Vallahi anca e, çoluk çocuk yani evcik çalışması lazım. Ama ben bu yaştan sonra kapıcılık mı yapayım?
Ben emekli değilim, bir eşim emekli ama çocuklarım ayda işte kimisi yüz veriyor, kimisi iki yüz veriyor. Ondan ya on, onlar olmasa ne olacak?
Yardımlarla mı ayakta durabilir?
Tabii canım, tabii canım, yardımlar da çocuğum. Bir eşim emekli.
Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle bir açıklama da yaptı. Biz dedi vatandaşımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz, ezdirmedik de dedi.
Eziliyoruz, kusura bakma. Hatta Cumhurbaşkanı'nın amcasından, yengesinden de biz komşuyuz.
Hı hı.
Gidip geliyoruz, görüşüyoruz, konuşuyoruz bu konuları.
Konuştuğunuz zaman komşusunuz. Neler konuşuyorsunuz efendim? Şikayetlerinizi dile getirdiğiniz zaman sizlere neler söyleniyor?
E onlar da tabii şey yavrum, onlar da e, durumları iyi.
Hı hı.
Onlar şikayetçi olmazlar ki.
Hı hı.
Olmazlar, bizim gibiler şikayetçi. Siz şurada akşama kadar kaç kişiyle görüşüyorsunuz, konuşturuyorsun?
Belki yüz elli kişi.
Heh, herkes memnun mu? Doğru söyle.
Ablacığım benim e, analizime göre yüzde yirmisi kadarını diyeyim ben size. Yüzde yirmisi memnun olduğunu söylüyor ama geri kalan yüzde seksen memnun değilim.
Yavrum, onların tuzları kurudur, kusura bakma. Tuzları kurudur yavrum. Tuzları kurudur onun için. Ben bak.
Peki nasıl düzelecek ablacığım?
Vallahi diyorum ya, Cumhurbaşkanı'nın elinde bu. Onun elinde. Ben nasıl düzeltebilirim? Ha?
Mevcut iktidarın düzeltebileceğine inanıyor musunuz?
İnanıyorum.
Hı hı.
İnanıyorum. İnşallah düzelir. Düzelir çünkü halk ağlıyor. Halk ağlıyor. Bunu Cumhurbaşkanımız görüyor televizyonda.
Koptu mu sizce iktidar halktan?
Vallahi halk da şey bilmiyorum. Halk da bilmiyorum yani tam. Onu tam bilmiyorum yani halkı.
Peki o zaman efendim bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanmayı tercih eder?
Vallahi ikisini de vermek tercih etmiyorum.
Neden efendim vermeyi tercih?
Yok. Onu da denedim, bunu da denedim, kullanmayacağım. Kullanmayacağım.
Artık kullanmayacağım mı diyor.
Yok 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 yok. Duysunlar istersen, kullanmayacağım. İkisini de denedik yavrum. İkisi de aynı. Kullanmayacağım annem.
Peki efendim çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler yavrum.
Sağ
Abi eve bin lira şey fa- doğalgaz faturası gelmiş yani.
Bir kere düzen yok.
Nasıl iyi olabilir?
bin beş yüz lira doğalgaz faturası gelmiş yani daha nasıl?
Elektrik, su, doğalgaz.
Evet, daha onları saymıyoruz bile yani.
Çok kötü. Onları saymıyoruz bile, evet.
Zamlar da yapıldı aslında. Asgari ücret dört bin iki yüz elli lira, en düşük emekli maaşı da iki bin beş yüz lira oldu. Bu zamların sizce bir anlamı kalmadı mı artık?
Ya mesela dolar arttığında da zam oldu. Dolar indi ama zamlar hiç etkilenmedi. Yani maaşlar aynı kalıyor, zamlar artıyor. İnsan şey yapamıyor yani geçinemiyor. O yüzden ben ekonominin çok kötü olduğunu düşünüyorum.
Bu zamların düşeceğine inanıyor musun?
Hiç inanmıyorum.
Hayır.
Neden bu inançsızlık var? Düşmez diyorsunuz zamlar.
Bu zamana kadar çıktı çıktı hiç düştüğünü görmedik.
Şimdi bir şey söyleyeceğim de.
Şu an bu saatten sonra da düşeceğini düşünmüyorum.
Hayalleriniz var mı?
Var ama yani bu ülkede bu ekonomide pek ol- gerçekleşeceğini düşünmüyorum.
Var da bu ülkede yok ama.
Neden bu ülkede hayalleriniz yok?
Tane tane alacağım. Önce senden alayım, sonra senden alayım.
Abi öğrencilerin halini görüyorsun, çalışanların halini görüyorsun.
Sınavdan pert oluyoruz yani.
Evet yani mesela ben pilotaj okumak istiyorum. Ülkede bu ekonomide pilotaj okumam çok zor yani.
Evet.
O kadar e, şey için mesela bir sürü belge var, hepsi için ayrı ayrı para isteniyor ve bu belge evet euro bazında maalesef.
Ve euro bazında.
Euro zaten kaç para olmuş. O yüzden yani istiyorum, çok istiyorum ama ol, yani olabileceğini çok düşünmüyorum.
Karamsar bakıyorsun.
Evet.
Sen dedin ki var ama bu ülkede değil. Neden bu ülkede değil bu hayaller?
Ya bir kere bu ülkede bence gençler çok böyle umursamıyorlar yani.
Değersiz mi hissediyorsunuz kendinizi?
Çok değersiz. Evet yani.
Bu değersiz hissetmenizin nedeni nedir? Neye bağlıyorsunuz? Neden bu konuda değersiz hissediyorsunuz kendinizi?
Bir şey dersem linç yer mi? <laughs> Erdoğan direkt yani.
Yo.
Yani
Aslında gençlerimize de önem veriyoruz deniliyor ama.
hiç hiç öyle değil.
Hiç ben de düşünmüyorum.
Hiç gençler önem vermiyorlar bence.
Neden verilmiyor?
Sadece lafta bence.
Sadece sözde.
Yani gençler bu ülkenin geleceği deniyor ama gençler için hiçbir şey yapılmıyor. Test kitapları kaç para? Ben alıp nasıl test çözeceğim de pilot olacağım da imkansız yani.
Hı.
Sadece lafta.
Hı hı.
Sonra olamayınca da gençler şöyle, Z kuşağı kötü böyle bize laf düşüyor.
Hı hı. Siz yeterli, o yüzden de yurt dışı hayali mi kuruyorsunuz?
Evet.
Yani eğer gidebilirsek eğer. Evet.
Ama yurt dışına gitmek için evet.
O da mı hayal? Gitmek de mi hayal?
Evet.
<laughs> Hı hı.
Dolar kaç para olmuş yani, nasıl gideceğiz? Gidip orada çalışırsak anca bir şey olabiliriz.
Yani.
Hı hı. Burada diyorlar ki gençler iş beğenmiyor diyorlar. Siz bu söze katılıyor musunuz?
İş, bize iş verseler, maaşını da geçe, geçinebileceğimiz şekilde verseler biz niye beğenmeyelim?
Hı hı.
Ya, yani bir ev yöne şey yapılmaz bu maaşlardan.
Hı hı. Geçindiremez misiniz?
Evet.
Evlenmek artık diyorlar ki gençler bazıları evlenmek bile hayal oldu.
Yok ya. Hı.
Evlenemeyeceğiz diyorlar.
Yani
Yani evet doğru söylüyorlar. Elemeyeceğiz değil de yani direkt burada olmaz yani.
Hı hı. Nasıl düzelir peki? Neler bekliyorsunuz? Genç olarak hayalleriniz, idealleriniz, beklentileriniz nelerdir?
ben hiç düzeleceğini düşünmüyorum.
Ben düşünmüyorum artık.
Ve tüm gençlerin de zaten bu ülkede kalmak istemediğini düşünüyorum. Yani bir süre sonra bence burada genç falan kalmayacak.
Düzelmez diyorsunuz. Bu umutsuzluğunuzun asıl sebebi nedir? Neye bağlı?
Ekonomi, verilme, verilmeyen değer.
Ekonomi.
Hı hı.
Sadece öğrencilere de değil, bence halka da değer verilmiyor.
Aslında ekonominin iyi olduğunu bakan açıklamıştı. Benim gözlerime bakarak dedi ekonominin ne kadar iyi olduğunu anlayabilirsiniz demişti.
Çok iyi. Evet, çok iyi ekonomi, doğru söylemiş.
Hı.
Bazı şeylerin değişmesi lazım. Gerçekten değişmesi lazım.
Başta bence Cumhurbaşkanı'nın değişmesi lazım.
Evet.
Yani ülkeyi daha iyi yönetebilecek biri gelmeli. O kim diye sorarsanız onu da bilmiyorum ama yani aynen.
Bir de biraz bizim toplumumuzda da var yani.
Değişim diyorsunuz. Değişim olduğu zaman sizce her şey düzelir mi?
Yok. Bizim toplumumuzda ne bileyim zihniyet de var.
Evet, zihniyet de var. Değişim düzelse olsa da evet.
Biraz cahillik de var.
Değişim olsa da zihniyetlerin düzeleceğini bu saatten sonra düşünmüyorum yani.
O yüzden
Ocak ayı enflasyonu açıklandı. yüzde kırk sekiz nokta dokuz. Bazı verilerde diyor ki yüzde yüz on dört.
Çok iyiymiş ekonomi, evet.
gerçekten
Siz yüzde kırk, TÜİK'in verisi yüzde kırk dokuz. Onu esas alarak sorduğum zaman vatandaş sizce yüzde kırk dokuzu hissediyor mu yoksa daha mı fazladır?
Daha fazla.
TÜİK verilerine güven kalmadı.
Yani bence.
Neden? Neden güvenmiyoruz? Devlet kurumu baktığımız.
Yani ve Verileri <laughs> verileri geçelim, kendi gözümüzle görüyoruz her şeyin fiyatını, ne kadar zam geldiğini. Veriler bence sadece şov yani.
Enflasyon altında eziliyor muyuz?
Bayağı.
Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan da şöyle bir açıklama yapmıştı. Dedi ki enflasyonu ezi, ezilmedik, ezdirmeyeceğiz.
Evet, ekonomimiz çok iyi.
Bayağı ezdirmiyor. <laughs> Sağ olsun kendisi.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanmayı tercih ederdiniz?
O da ben kimseden ben de
Ben oy kullanmazdım.
Neden?
kullanmazdım yani.
Neden kullanmamayı tercih ediyorsun?
Şu an baştaki iyi değil ama iyi olan birinin de şu an olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bilmiyorum yani.
Ekonomiyi bir öğrenci olarak, e, ya öğrenciler genel olarak hani çok dışarıda vakit geçirmeye daha meyilli insanlar. Yani daha çok dışarıda vakit geçiriyorlar okuldan çok aslında. Ekonomi şartları zor çünkü her şey çok pahalı genel olarak. E, yemek yediğimizde geçen seneye göre neredeyse iki katı fiyatla çıkıyoruz. Hesap daha fazla geliyor. Yani belki hani ben açıkçası belki çok bir sıkıntım yok, bir şeyim olmayabilir ama hani daha zor durumda olan insanlar da var. Daha problemli insanlar da var. Para sıkıntısı olan insanlar var, harçlık sıkıntısı olan insanlar var. Ailesi harçlık yetiştiremeyenler var. Yani kafe fiyatları pahalı, kahve fiyatları pahalı. otuz lira bir kahve oluyor.
Onlar lüks deniliyor artık.
Lüks mü deniyor ya? Aslında bir çocuğun hani temel yapacağı şey nedir okuldan sonra? Gider bir kahve içer, ne bileyim bir kek falan bir şey yer, bir sandviç, hamburger falan yer. Ya bunlar lüks değil aslında, çok standart şeyler. Yoksa ne yapacak bir çocuk başka?
Neden lüks olarak değerlendiriliyor sence?
Neden lüks olarak değerlendiriliyor? Ya açıkçası ben buna çok bir sebep göremiyorum. Çünkü bana çok mantıklı gelen bir şey değil. Yani nasıl bir beklentileri var çocuklardan onu bilmiyorum. Ne yapacak yani dışarı çıkmayıp eve mi gidecek direkt?
Sizin beklentileriniz nelerdir? Gençlerin beklentisi nedir aslında?
Ya gençlerin beklentisine genç...
Ya da bir beklentim var mı?
Ya beklentim genel olarak şu an ben hani on beş yaşında bir insan olarak benim beklentim ne olabilir? Hani okuluma giderim, e, o, derslerime çalışırım ortalama bir şekilde, okulumu geçerim, ne bileyim öğrenirim konularımı, dışarı çıkarım, dışarıda vakit geçiririm, arkadaşlarımla gezerim, eğlenirim. Ya aslında şu an benim gezip toz, tozma yaşım bir yerde. Benim çıkıp eğlenmem lazım, vakit geçirmem lazım arkadaşlarımla. Yani bunun ben lüks olarak görülmesini çok saçma buluyorum bundan dolayı. Çünkü bizim gerçekten aslında tam böyle cıvıl cıvıl dönemlerimiz. Bu dönemlerde böyle aman şuraya param yetecek mi, buna bu yetişecek mi diye geçirmemiz çok yani kötü düşünüyor tabii ki.
Düşünüyor mu öğrenciler bunu özellikle?
Yani çıkışa param yetecek mi, haftada kaç kere dışarı çıkabilirim, nereye gidebilirim? Bunlar çok düşünülen şeyler.
Gençlere sorduğum zaman diyorlar ki yeterince değer görmüyoruz diyorlar. Sen buna katılıyor musun? Yeterince gençlerimiz değer görüyor mu veya görmüyor mu?
Yeterince değer görüyor mu ya? Çünkü çok çok fazla öğrenci nüfusu var.
Ülke olarak.
Özellikle İstanbul'da çok var, diğer illerimizde de çok var. Değer görüyor mu? Yani çok öğrencilere bir yatırım yapıldığını ben görmüyorum. Okul şartlarında da bunu görmüyorum. Benim okulumda mesela çok küçük bir okula gidiyorum yani. Okul şartları çok iyi değil. Genel olarak öğrencilerin vakit geçirdiği yerler de lüks olarak algılandığına göre değer görmüyor demek ki öğrenciler.
Peki bu ekonomik gidişat sence nasıl düzelir? Nelerin olması lazım?
Nelerin olması lazım?
Mevcut iktidar düzeltebilir mi?
Mevcut iktidar kaç yıldır iktidarda? Tam on dokuz yıldır düzeltemediyse veya buraya geldiyse, sürüklediyse Daha düzeltir mi?
on dokuz yıl.
Bilemiyorum yani, düzeltseydi herhalde düzeltirdi on dokuz yılda.
Gelecek kaygın var mı?
Gelecek kaygı.
Yaşıyor musunuz gençler olarak?
Ya açıkçası benim çok bir gelecek kaygım yok. Hani buna sahip bir insan değilim ama diğer insanlara da olmadığı anlamına gelmiyor bu. Arkadaşlarım var gelecek kaygısı olan. Her insan da bununla başa çıkamayabilir, başına gelebilir. Zor bir durum öğrenciler için. Gelecek kaygısı olan bir sürü kişi var.
Gençlerin çoğu yurt dışı hayali kuruyor. Bu hayali neden kuruyorsun?
Çünkü burada her şey lüks olarak algılanıyor. Yurt dışında öyle bir şey yok. Hani belki e, buradan yurt dışına gidip e, bir meslek edinip orada bir ne bileyim iş görmek falan belki zordur. Hani oranın bir vatandaşı olarak dünyaya gelmektense buradan oraya göç etmek eminim daha zordur ama buradaki şartlardan da memnun olmayan çocuk gitmek istiyor doğal olarak.
Refah düzeyini arttırmak için mi gitmek istiyorsun?
Evet, refah düzeyi burada sıkıntılı, ondan dolayı gitmek istiyorlar.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanmayı tercih ederdin?
Boş oy atardım.
Neden boş oy?
Çünkü şu an e, e, seçilebilecek opsiyonlardan hiçbirinin açıkçası ben e, çok bir şey vaat edebileceğini düşünmüyorum bize karşı.
Siyasete güven yok diyorsun yani.
Yani biraz apolitiyim, evet.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.